Eylüldü, dalından kopan yaprakların, sararan yanlarına yazdım adını, Sahte bir gülüşten ibarettin oysa, ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu, Eylüldü, dili geçmiş bir zamanla yaşadığımız, Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundandı gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümlelerde sözün kadar yalan. Ellerin kadar ısız. Sen kadar zamansız molalar veriyordum. Ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğinin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya öldü. Savruluşu bundan da kimsesizliğimiz